Savaşlar yalnızca askerlerin becerileriyle değil aynı zamanda savaş meydanında uyguladıkları taktiklerle de kazanılır. Bu videoda kaybedilecek savaşları bile kazandırabilecek savaş taktiklerini inceliyoruz. Keyifli seyirler dilerim. bin üç yüz doksan sekiz Delhi Muharebesi'nde komutanlar Timur'a savaşın kaybedilmek üzere olduğunu haber verir. Timur komutanlara develerin birbirine bağlanmasını ve sırtlarının yakılarak düşman fillerinin üzerine salınmasını emreder. Bu sayede üzerine yanan develerin geldiğini gören filler korkar ve yanmamak için geriye doğru kaçarak kendi ordularını ezer. Böylece Timur kaybedeceği bir savaşı üstün bir savaş stratejisiyle kazanır. Vietnam Savaşı sırasında Kuzey Vietnamlılar, doğrudan karşılaşma yerine gerilla taktikleri kullanarak Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük konvansiyonel ordusuna karşı savaşmıştı. Bu taktikler arasında ormanlara saklanma, tuzaklar kurma, hızlı saldırılar yapıp kaybolma ve düşmanı kendi alanlarında tuzağa düşürme gibi yöntemler bulunur. Ayrıca, Viet Cong'un tünel ağına dayanan stratejisi, düşmanın üstündeki kontrolü kırmak için yeraltında hareket etmelerini sağlamıştır. İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyetler Birliği, Almanların ilerlemesini durdurmak için stratejik olarak köprüleri ve yolları yıkma yöntemini kullanmıştı. Gerçekten etkili olan bu strateji, düşmanı yalnızca coğrafi olarak zor durumda bırakmakla kalmamış, aynı zamanda moral anlamında da büyük bir darbe indirmişti. Almanlar, bu yıkılmış altyapıya karşı tedarik hatlarını kurmakta büyük zorluk yaşadı. Truva Savaşı'nda Yunanlar, Truva surlarına ulaşmakta zorlanınca, Truva halkını kandırmak için tahtadan yapılmış devasa bir atı surların önüne bırakmıştır. Yunanlar, atın içine askerler gizleyip, Truva halkına zafer işareti olarak bu hediye atı göndermişlerdir. Truva halkı atı surlarının içine almış, gece olduğunda Yunan askerleri içeriden dışarı çıkarak kenti fethetmiştir. Bu taktik, psikolojik savaşın ve aldatmanın en eski örneklerinden biridir. Firavun'un güçlü ordusunu yenmek isteyen Pers İmparatoru Kambises, farklı bir strateji geliştirir. Mısır'da kediler kutsal olduğundan Kambises ordusuna kalkanlarının üzerine kedi resimleri çizmelerini emreder. Savaş sırasında kalkanlarda kediyi gören Firavun, savaşmayı reddeder. Böylece Pers İmparatorluğu zaferini ilan eder. Kırım Savaşı sırasında Ruslar, çiftlik kuşatması taktiğini kullandılar. Bu strateji, düşmanın yiyecek ve kaynaklarını kesmeyi ve uzun süreli bir kuşatma yapmayı hedefliyordu. Ruslar, özellikle İngiliz ve Fransız birliklerinin beslenme hatlarını keserek onları kıtlık ve hastalıklarla yavaşça zayıflattılar. Uzun süreli kuşatmalar ve kaynak kısıtlaması, savaşın gidişatını değiştiren stratejilerden biriydi. Zulu kabilesi, on dokuzuncu Yüzyılda Britanya'ya karşı savaşırken özellikle pusu ve tuzak kurma tekniklerinde ustalaşmıştır. Zulu savaşçıları, düşmanı tuzağa çekmek için önce açık bir alanda görünen küçük bir kuvvet bırakır. Ardından ana kuvvet gizlenmiş şekilde pusuya yatarak düşmanı kuşatır. Rorke's Drift ve Isandlwana gibi savaşlar bu tür taktiklerle ünlüdür. Çin'deki Han Hanedanlığı döneminde, ordular genellikle düşmanı yanıltmak için duman ve bazı simgeler kullanırdı. Özellikle ikili saldırılarla düşman kuşatılırken, bir grup öncelikle kaybolur ve dumanla düşmanı oyalarken diğer grup ani bir saldırı yapardı. Bu tür aldatma ve hızlı hareket etme stratejileri, düşmanların doğru kararlar almalarını zorlaştırırdı. Napolyon Bonaparte'ın ordusu, özellikle hız ve manevra kabiliyetiyle ünlüydü. Vurkaç taktiği düşmanı sürekli hareket halinde tutarak onu yıpratma üzerine kuruluydu. Bu taktik, Napolyon'un ordusunun hızlı bir şekilde bir noktadan diğerine kayarak düşmanı şaşırtmasına olanak tanıdı. Bu tür sürekli saldırılar, düşmanları hem moral hem de kondisyon açısından zor durumda bırakıyordu. Birinci Dünya Savaşı'nın siper savaşlarında, savaşçılar bazen savaş iltica taktiğini kullanırlardı. Bu, düşman siperlerine ani baskınlar yaparak onları zayıflatma yöntemiydi. Savaşçılar, gece gizlice siperlere sızar, düşmanı şaşırtır. Düşman hatlarını kırar ve sonra hızla geri çekilirlerdi. Bu tür saldırılar, düşmanı savunma pozisyonlarından çıkarmak ve morali bozmak için etkiliydi. Kimyasal silahların kullanımı, Birinci Dünya Savaşı'nda özellikle zehirli gazlarla yaygınlaştı. Almanlar, özellikle klor gazı kullanarak düşman hatlarını kırmaya çalıştı. Zehirli gazlar, insanların savunmasız olduğu alanlarda kullanılarak düşmanı kısa süreliğine etkisiz hale getirdi ve büyük bir panik yarattı. Bu taktik, düşman askerlerinin moralini kırmak ve alanı hızla ele geçirmek için kullanıldı. Persler, özellikle karma taktikleri adı verilen bir stratejiyle ünlüydü. Bu taktik, düşman ordusunu iki ayrı koldan aynı anda kuşatma şeklinde planlanırdı. Bu şekilde düşman, hem ön hem de yanlardan saldırıya uğrar ve iki cephede de savunma yapmaya zorlanırdı. Bu tür çift yönlü saldırılar, düşmanları yerinden etmede oldukça etkiliydi. Spartalılar, boğma stratejisi olarak bilinen bir taktiği kullanarak düşmanlarını sıkıştırırlardı. Bu strateji, düşmanın geriye kaçış yollarını kapatarak, onları küçük ve sıkışmış bir alanda savunmaya zorlamayı içeriyordu. Spartalılar, dar alanlarda savaşmanın avantajını kullanarak rakiplerini boğarak yavaşça yok ederlerdi. Bu tür tuzaklar, düşmanları moral ve fiziksel olarak tüketmenin etkili bir yoluydu. Yunanlılar, milattan önce beşinci yüzyılda deniz savaşlarında korrak adı verilen zırhlı gemiler kullanmışlardır. Bu gemiler, düşman gemilerine çok yakın bir mesafeden çarparak hasar vermek amacıyla tasarlanmıştı. Bu taktik, Perslere karşı yapılan ünlü Salamis Savaşı'nda başarılı bir şekilde kullanıldı.
Düşman gemilerine karşı ani saldırılar, deniz savaşlarının seyrini değiştirmişti. Hunlar ve Cengiz Han, sahte geri çekilme taktiğini çok iyi kullanmışlardır. Bu taktik, düşmanı güvenli olduğunu düşünerek takip etmeye zorlamayı amaçlar. Aslında geri çekilen ordunun içinde, düşmanı pusuya düşürmek için hazırlıklar yapılır. Düşman bir süre ilerledikten sonra, gizlenen ordu aniden geri döner ve düşmanı kanatlardan kuşatarak yok eder. Bu strateji, düşmanın fazla güvenliğini ve öngörülemezliğini kullanarak zafer kazanmanın etkili bir yoluydu. Turan taktiği olarak bildiğimiz bu taktik zamanında birçok savaşın kazanılmasında etkili oldu. Pasifik cephesinde, Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya arasındaki savaşlarda, adalar üzerinde kontrol ve stratejik konumlar büyük önem kazandı. Amerika Birleşik Devletleri, Japonya'nın en güçlü üslerini çevreleyen adaları tek tek ele geçirerek adalar arasındaki ilerleme taktiğini benimsedi. Bu, Japonya'nın savunma hatlarını yavaşça çökertirken, fazla güç harcamadan savaşmayı sağladı. Her adanın ele geçirilmesi, diğer adalara saldırmak için yeni bir üs oluşturdu. Kontrolsüz gücün güç olmadığını ve gücün ancak akılla birleşirse etkili olabileceğini anlattığım örneklerle bir kez daha gördük. Siz de bu taktiklerden hangisini daha etkili bulduğunuzu yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin gelmesi için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.